Merhaba arkadaşlar. Bugün dondurma oyunu oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün daha dondurma yemiştik.
Wow, Magnum Twister.
Bir tane daha twister.
Bu bademli Magnum, Maraş usulü.
Bu da bu da.
Oo.
Taş, kağıt, makas oynayacağız.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makasda kaybeden dondurma yiyemeyecek. Kazanan dondurma yiyecek.
Aa, ama tamam.
Ve istediği dondurmayı yiyecek.
Bravo. Hadi bakalım.
Şimdi kim başlıyor?
Başlıyoruz.
Ben.
Adayla ben.
Ben.
Adayla ben.
Sen.
Aa, hep aynısını yapıyorlar.
Aa, kesti.
Aa, Ada. Ada sen kazandın.
Ada seç bir tane dondurma. Dur dur, Ada seçecek. Ada kazandı.
Ceviz lira.
Twister'ı yiyeceksin o zaman.
Aç bakalım.
Aç bakalım ye.
Aç bakalım.
Aç bakalım ye.
Oo, Twister. <gasps> Ne kadar güzel. Mavi, beyaz ve kırmızı. Ay, güzel mi Adası?
Hmm, çok güzelmiş. Bakın arkadaşlar bir tane daha ceviz.
Oh. Aa, evet. O neyle?
Pembe.
Böğürtlendi mi sanırım?
Evet.
Evet, böğürtlendi.
Bunu da.
Hadi Adası çabuk ye dondurmanı.
Evet, şimdi o Ege ağzının suyu aktı sanırım Ege Uras. Ege'nin bakışa bak. Ay, babasıyla kardeşi Adayı izliyor. Canları dondurma istedi sanırım. Aa, yemeyin kızın dondurmasını. Ada kazandı.
Ha.
Ay. Oo, Ege, Ege hala ablasını seyrediyor. Ablası şimdi bitirdi.
Çıktı mı?
Bakalım ne çıktı?
Bedava çıktı mı? Çıkmadı.
Bakalım bir ver bakalım, belki çıkmıştır.
Yok yok çıkmıyor. Twister'dan bedava çıkmıyor herhalde.
Hmm.
Ege taş kağıt makas oynamayı bilmediği için şimdi bir tanersini seçebilir. Ege sen seç bakalım bir tane. Bunu mu yiyeceksin?
Woohoo, bravo.
Tamam. Ege'nin dondurmasını açalım.
Ay, Maraş, Maraş dondurmasını öyle yapıyorlar.
Ben kazanırsam ben yiyorum hepsini değil mi arkadaşlar?
Oyun oynuyorlar değil mi? Evet anneciğim.
Tamam. <laughs>
Ege. Aa, çikolata değil ben.
Bir tane tadına baksın Ege.
Aa, gene.
Aa, yine mi Ada kazandı?
Gene Ada kazandı. Seç. Bunu mu yiyeceksin? Tamam aç ye. Allah Allah.
Nasıl?
Sana kaldı. Üzüldün mü?
Evet ya, hiç dondurma yiyemiyorum.
<laughs> Evet, aç bakalım babası.
Açamadım.
Al.
Kaşığı da var burada. Evet.
Ye.
Baba sinirlendi. Oo, hadi bakalım.
Bir yalan.
Oh, lezzetli matosu. Ege, seninki de güzel mi anneciğim? Oh, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Sen de hep makas yapıyorsun. Oo, baba kazandı.
Hey! Makas vurdu. Şey, taş makası ezdi.
Evet.
Evet, hangisini yesem?
Dur karıştıralım.
Şu bademliği yiyeyim. Hayır, ben istediğimi seçerim.
Hmm.
Hmm.
Ada ne oldu? Canım mı çekti anneciğim?
<laughs> Canın çektiyse kameraman
Ben de bunu yerim. Ben de
Ay alabilirim ama
alabilirsin.
kazanarak bunu yiyeceğim.
şöyle koy, ben sonra alayım, olur mu? Öyle kalsın. O benim hakkım olsun.
Birazdan bunu yiyeceğim.
Kazanırsan yiyeceksin. Başlıyoruz, tamam mı?
Ya.
<laughs>
Mızıkçılık yapmak yok Adası. Su ağlama.
Yemeyeyim bana.
Allah Allah. Az önce sen de iki tane yedin.
Kızım onu koyar mısın? Oyun oynuyoruz. Kazanan dondurmayı yer. Neden ağlıyorsun?
Benim. Benim. Ben de
Ege ye bakalım dondurmanı.
Ben de
Ada su değişelim mi dondurmaları?
Bak.
Senin sevdiğin değil mi? Hmm. Kazanan dondurmayı alır, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Gene ben kazandım.
Oh be.
Niye?
Kağıt yaptım, kaya yaptı, makas yaptı.
Oh be.
Ha.
Oh be. Kendim istedim. Kendim istedim.
Bilerek mi yaptın?
Aa, Twister yemek istemedi çünkü.
Ee, Twister'ı bana verdi. Seni uyanık seni.
<laughs> Uyanık seni.
Hadi bakalım arkadaşlara bay bay yapalım. Çocuklar kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın çocuklar.
Öpüyoruz.
Ah benim dondurmam nerede? Aa adı almış, bu da bana kaldı.
Bay bay.
Görüşürüz çocuklar.